TeKNoMaX kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir kutu açılışıyla birlikteyiz. Bugünkü cihazımız arkadaşlar hava üflemeli toz temizleme aleti. Gelin hep birlikte kutu açılışını yapıp daha sonra da deneyimleri sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Kutuyu şöyle açmaya çalışacağım ama muhtemelen açamayacağım. Kutudan şöyle bir garanti belgesi çıkıyor arkadaşlar. Tabi garanti belgesi kaşelenmiş mi? Kaşelenmiş. Şöyle bir de adres bilgisi filan var. Burayı da bantlamışlar. Bu bantı da sökelim. Evet TeKNoMaX seyircileri, aletimizi çıkarıyoruz. Şurada bir adet şöyle yumuşak bir borumuz var arkadaşlar. Cihaz iki parçadan mı oluşuyor yoksa bu tek parça? Evet, borumuzu böyle takıyoruz. Nasıl takıyoruz? Galiba böyle oturttuktan sonra aparatımız burada. Şimdi şurada toz torbamız var. Toz torbasını buraya takıyoruz. Burada arkadaşlar bu ne? Burada da herhalde şeyi kilitlemek için, boruyu kilitlemek için, şuradaki boruyu kilitlemek için arkadaşlar. Galiba oraya takıyoruz. Burada ne var? Kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzu biraz hasar görmüş. Galiba içindeyken yırtmış. Evet. O cihazların nasıl takılacağını galiba gösteriyor. Bir de fişe takalım. Bakalım sesine, soluğuna.
İlk fişe takalım arkadaşlar. Bakalım. Uzun süre çalıştırmayın diyorlar. Arkadaşlar burada devirleri var. Ayarları var bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Bir de çok hafif üflüyor. ikiye aldığımızda biraz daha hızlı. Tabi altıya alınca toz moz bırakmaz arkadaşlar. Bildiğin canavar ya. Başka da bir şeyi. Yani şurada bir emniyet gibi bir şey var ama onu ha, düğmeye basıp buradan da kilitleyebiliyorsunuz. Uzun süre üfleyebiliyor ama e, yorumlarda ben şeyi gördüm. Uzun süre çalıştırmayın diyorlardı. Uzun sürede çalıştırınca muhtemelen ısınıyordur arkadaşlar. Evet, cihaz böyle arkadaşlar. Yani işinizi görecektir. Fiyat performans ürünü. Çok öyle e, malzeme kalitesi iyi değil ama üflemesi gayet iyi sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Hadi kasam çok tozlu değildir dedim ama yine de her tarafından toz fışkırdı.